Yozgat gerçekten normal değil. Yani barbarlıktan başka bir şey değil. altmış bin lira, yüz yirmi bin nüfuslu bir memlekette dükkân kirası olmaz abi. Bu altmış bin lirayı da maalesef Yozgat'ın kendisi ödüyor, halk ödüyor.
Elbette.
Ali abi kimse cebinden kira ödeyerek bir yere gidemez. Ha, bu bağlamda şimdi hazır maliye yıkılıyor, yıkılmış. Ee, kız meslek lisesi yıkılmış. Sanat okulu orada, terminal orada, e, öğretmen evi orada. Ya bunlar ya hakikaten ayağımızda beş yüz bin liralık ayakkabı var ama on liralık don var, yırtık her tarafı. Yani bir denge yok. beş yüz bin liralık ayakkabı giyen adamın yani sırtında da bir yüz liralık, üç yüz liralık, beş yüz liralık bir şey olması lazım.
Olması lazım.
Ayakkabımız var, donumuz yok abi. Ya bu benim yapacağım bir iş değil. Ali abi senin yapacağın bir iş değil. Bu belediye her şeyden para kazanmak zorunda değil. Belediye para kazanmak için var değil. Belediye, belediye ticarethane de değil.
Belediyeyle bu talebi görüştünüz mü?
Sizi aradığım gibi Celal Bey'i de aradım.
Ha, iyi.
E, buyurun dedim, yazdım.
Çok iyi.
Toplantıdayım dedi. Eyvallah. Dedim ki abi böyle böyle. Yani Sayın Başkanım, esnaf berbat durumda. Biz para kazanamadığımızdan değil. Bizim haramimiz var. Bizim haramimiz dükkân sahiplerimiz. Onlar da bizim gibi görüntülü, aynı insan görünümünde başka bir varlıklar. Çünkü adamlarda hiç insaf yok. Zerre insaf yok. Abi bak bu şehirde eğer ticaret devam edecekse, ticaret gelişmeden edebiyat gelişmez, sanat gelişmez, kültür gelişmez, eğitim gelişmez, medeniyet gelişmez, insanlık gelişmez. Her şeyin sac ayağının ilk ayağı ticarettir abi.
Ekonomi tabii. Evet.
Esnafı öldürdükten sonra geriye bir şey kalmaz. Yozgat'ta kayıtlı dört bin beş yüz esnaf var. Ama Yozgat'ta dört bin beş yüz dükkan yok. Banka, ya banka bize kredi verecek. Bizim normalde kefilimiz esnaf. Esnaf kefalet. Adam bizden dört tane kefil istiyor, iki tane kefil istiyor. E sen niye varsın orada? Ben sana niye para veriyorum orada?
Evet.
E yetmiyor. E, memur kefil. Ya esnafı memur arkadaş olmaz ki. Esnafı esnafa kefil kabul etmiyorsunuz.
Kabul etmiyor.
Ya esnaf esnafa kefil kabul etmiyor. Devlet memuru olacak diyor. Ya bankaların koştukları zorluklar abi. Şey değil yani. Ha şu var. Biz bankadan kredi alıp sermaye artırımı falan yapmıyoruz. Biz bankadan kredi aldığımız zaman başka bir kredinin borcunu ödemek üzere alıyoruz. Zaten ödeyememişsin. Bir sonraki nasıl ödeyecek? Batıyorsun abi.
Şimdi tabii sevgili arkadaşlar, yani Türkiye'nin her tarafında olduğu gibi Yozgat'ta da bütün toplumsal kesimler, başta esnaflar olmak üzere, emekliler olmak üzere, gençler olmak üzere sıkıntılı. Yani
Abi bu lokal, lokal bir sıkıntı, çok özür dilerim. Yani biz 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 Türkiye'den bağımsız bir cumhuriyetiz Yozgat olarak.
yok, bu, bu sıkıntı başka yerlerde var ama daha farklı, daha farklı boyutta.
Yani Türkiye'de her yere yağmur yağar, bize dolu yağar.
Dolu ya diyorsun.
Türkiye'de her yerde e, sen söyle, devlet baba kekinen meyve suyu dağıtır. Bizim burada başka bir şey düşer nasibimize.
İktidar yıkıyor ama maalesef yapmıyor.